Kerem Aktürkoğlu'na verilen paranın bu kadar dillendirilmesi, sürekli her kamera karşısına geçildiğinde bunun anlatılması, işte şu kadar para verdik, benim şirketimden veriliyor. Bunun Fenerbahçe'ye verdiği zararı ya umursamıyor Hakan Safi ya da Fenerbahçe ile ilgili hayallerini bu vereceği zararın önüne koyuyor. Bu iki durumda çok hoş değil açıkçası. Hani ne kadar bu Kerem Aktürkoğlu'nun maliyeti ki sonuçta Fenerbahçe taraftarı Fenerium'dan klima sökmüş bir camia. Ne kadarsa parası hani üçer beşer herkes atsın, Hakan Safi artık bu konuyla alakalı konuşmasın. Ki zarar veriyor artık Fenerbahçe'ye. Kerem'e de zarar verir, Fenerbahçe'ye de zarar verir. Hakan Safi'nin çok fazla umrunda değil gibi gözüküyor. Bir kez daha artık kameralar karşısına geçip Kerem Aktürkoğlu ile alakalı konuşursa, bu zarar verme noktasına gelirse artık Hakan Safi'ye dur denmesi gerekiyor. Bence dur denmesi gereken noktada şu anda. Yakında sosyal medya hesaplarından canlı yayın açıp Kerem Aktürkoğlu'na verilen parayı oralarda falan anlatmaya başlayacak.